Hop!
Akşam babam dans etti mi Firdevs Hanım'la?
Mm-mm.
Başka kimseyle?
Mm-mm.
Ne? Niye güldün çabuk söyle.
Ya kendine boşu boşuna eziyet ediyorsun. Sana üzülüyorum. <laughs> Kıyamıyorum sana. Hmm. <clears throat> Efendim?
Sen artık çok oldun Allah'ın cezası.
Çiçeği almışsın.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Olay çıkarmak istiyorsun. Yapma bunu Behlül. Bir daha sakın yapma. Fena olur. Anladın mı beni? Fena olur.
Ya insan bir çiçeğe bu kadar sinirlenir mi ya? Ayıp ediyorsun ama.
Uğraşma benimle. Dolaşma etrafımda. Fena olur. Söylüyorum sana. Çok fena olur.
Ay.
Kızın sesi buraya kadar geliyordu. Yazık. Kim bilir ne yaptın da bu kadar deli ettin.
Vallahi bir şey yapmadım. Sadece çiçek yolladım. Yemin ederim. Hop.
Ben de geliyorum.
<laughs>
<laughs>
Hop.
Aynur Hanım, buyurun telefonunuz.
Efendim Nihat.
Ne yaptın anne? Halledebildin mi?
Pazartesiye kadar hiçbir şey yapamıyorum.
Anne çekip pazartesi bozdurmak istiyorlar.
Ne yapayım oğlum? Arazi için haber yolladım, bekliyorum. Zaten babandan gizli saklı iş yapıyorum diye aklım çıkıyor. Duysa vallahi anında boşar beni. Hiç beklemez.
Mecbur kalmasam senden para ister miydim anne? Ne olur bir an önce sat şu araziyi. Ne olur.
İyi tamam, uğraşıyorum. Söyle sen de çek kestiğin adama birkaç gün bekleyiversin.
Beklemez o adam öyle. Ne cazgırdır bilmiyorsun.
Kiminle konuşuyorsun?
Bak baban da geldi. Vereyim, konuşur musun?
Kapat, boş ver.
Tamam çocuğum. Peyker'e de selam söyle. Öpüyorum yavrum. Hoşça kal.
Selamları var. Yarın balayına çıkacaklar. Bir çağıralım gitmeden.
Gerek yok. Yüz verme o kıza. Nihat'ı da dönünce görürüz.
Binlerce kez özür dilerim. Kızgınlıkla söyledim.
Bir an önce evlenelim diye sen ısrar ettin. Şimdi babanın kırkını beklemedin diyorsun.
Biliyorum. Özür dilerim. Ne olur Peyker.
Benim söylediklerimin hiçbiri yanlış değildi. Sen bilerek canımı yakmak istedin.
Özür dilerim.
Babamı ne kadar sevdiğimi, onu ne kadar özlediğimi biliyorsun. Bu konuda ne kadar hassas olduğumu söyledim sana.
Biliyorum, biliyorum. Affedersin. Düğünümüzün ertesi günü şu halimize bak. Ne olur canım. Ne olur aramız bozulmasın. Seni çok seviyorum Peyker. Seni çok seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum aşkım.
Ne bu?
Kakaolu süt. İnce anne yapardı. Ne zaman ağlasan, seninle ne zaman kavga etsek, annen kakaolu sütlerle gelirdi yanımıza.
Anneciğim.
Onu ben de çok özlüyorum.
Keşke hiç büyümeseydik değil mi Beşir?
Uuu.
Deve kadar oldu ellerin. İlkokulda bir yıl beraber okuduk ya Beşir'le.
Aa kolejde mi ya? Bilmiyordum.
Ya yok canım. Annemin öldüğü yıl tutturdum ben de Beşir'in okuluna gideceğim yalnız gitmem diye. Bir yıl okudum orada zaten. Neyse. Yan yana sıralarda oturuyorduk Beşir'le. Ya kaçma gel anlatacağım.
Ee?
Şimdi bu birden zart diye uzayınca öğretmen onu yanımdan alıp üç arka sıraya koydu. Bizimki bir ağla beni Nihal'den ayırmayın diye bir ağla. Ortalık yıkıldı.
Ama hiç ayrılmıyor senden bak, hep yanında. Hala üç sıra arkada da olsa.
Artık yerimden şikayet etmiyorum.
Ya Behlül çok fenasın.
Ne oldu ya, ne dedim?
Biraz da karşı kıyıya gidelim.
Hayır, bir an önce eve dönelim. Akşam için hazırlanalım. Akşam önemli misafirlerimiz var.
Adam öyle Fransız Fransız oturuyor ki trenle Brüksel'den Paris'e gelene kadar adama demediğimizi bırakmadık.
Ay tahmin edebiliyorum, eyvah.
<laughs> Çocukluk ya, dalga geçeceğiz, eğleniyoruz işte. Neyse, Gare du Nord'a geldik. Adam inerken aynı centilmenlikle döndü. Bana söylediğiniz her şeyi aynen iade ediyorum dedi. <laughs> Mükemmel bir Türkçeyle. <laughs> Biz böyle donk kaldık.
İlahi Behlül.
<laughs>
Ay.
Tabaklar ne durumda?
Firdevs'inki duruyor. Gülmekten lokma almadı daha ağzına. <laughs> Behlül ilahi.
Hmm.
Memelerini hoplata hoplata gidiyor. Açmış da böyle.
<laughs> Kızları daha ağırbaşlı vallahi. Hiç analarını çekmemişler.
Bana bak. Adnan Bey ne yapıyor?
Adnan Bey sessiz.
Başına geleceği biliyordur da ondan.
Süleyman amca, kadının yemeğine bir şey koysak, ha? Şimdiden engellesek durumu, ne dersin?
Ben kime ne yapacağımı biliyorum. Önce bunları azmettireni susturacaksın. <laughs>
Ay! Kızları anlat, kızları.
İkisi de çok güzeller vallahi.
Küçüğü daha güzel. Bir başka bakıyor vallahi.
Hmm, çok lezzetli. Patlıcan var içinde ama.
Bizim Süleyman Efendi'nin spesiyeli. Napolyon takmış adını.
Annem de çok severdi. Hep yaptırırdı.
Ya çok güzel.
Kaç yıldır Türkiye'de yaşıyorsunuz Deniz Hanım? Deniz mi Dönis mi?
Deniz, annem Türk.
Fransa'da doğdunuz ama değil mi?
Paris'te. Aşıklar şehrinde.
Deniz Dokurton.
Ne zaman geldiniz buraya?
Küçükken döndük biz annemle.
Hmm, anladım.
Deniz Hanım bizim en büyük şansımız.
Ne güzel. Ne güzel.
Annem bizi ona emanet etmiş. Bülent'le beni. Hatta babamı.
Harika.
Balayına nereye gidiliyor bakalım?
Sardunya'ya gidiyoruz.
Hmm.
Bir tarafı deniz, bir tarafı orman. Şahane bir evde kalacağız.
Keyfini çıkarın.
Ne kadar kalacakları evlerinin tadilatına bağlı. Bitince dönecekler.
Orada on gün kalacağız. Bilemediniz on beş gün. İşler o sürede bitmez.
E ne yapacaksınız? Yani bizde kalacaksanız ona göre hazırlık yaptırayım.
Nihat bir rezidans kiraladı anneciğim. O iş halloldu.
Firdevs Hanım evinde misafir istemiyor anladığım kadarıyla.
Aa, yok canım, ondan değil.
Herhalde değildir. Behlül her zamanki şakalarını yapıyor.